Şimdi grafiklerde ikinci derste de bir tane hani bir pie chart yapalım, tamam mı? Bir de çizgi grafiği yapalım. Zaten yeterli. Bunun dışında istediğiniz gibi siz de kendiniz örnekler yapabilirsiniz. Bizim genel mantığımız neydi? Biz şu dataları seçelim diyorduk. Tamam mı? Buna seçelim dedik. Ekle. Buradan bir pivot yapalım. Pivotu da yine yeni çalışma sayfası diyelim. Tamam. Ha bu arada bir önceki derste şey anlattım ya, şu grafik 1 demeyelim de sütun grafiği diyelim. Sütun grafiği isimlerini bu şekilde değiştirelim. Biraz bekleteceğim. Sütun grafiği 1, sütun grafiği 2. Şimdi sayfa 4'te de burada ne yapacağız? Tekrar taşı kopyala. Kopya oluştur. Tamam. Şuraya gelelim. Buna da ne diyelim? Pie chart mı? Pie chart diyelim. Şey aklıma gelmedi ya Türkçesi. Pie chart diyelim. 1. Tamam mı? Pie chart 2 diyelim buna. Yani bu şekilde daha iyi olur. Buradan datamızı aldık. Pivot yaptık. Buraya getirdik. Şimdi burada ne yapabiliriz? Burada mesela operatörler var ya, operatörlerin şeylerde mesela satırlarda operatör adı olsun. Tamam. Yine mesela toplam, mesela en fazla parça kontrol edeni görelim. Atıyorum. Tamam. Hatta en fazla çok şey oldu. Şöyle diyeyim. Toplam not okey'i görelim. Tamam. Yani en fazla kim hata yapmış olsun mesela. Tamam mı? Şimdi bunu seçtik böyle. Şimdi buranın herhangi bir yerine tıklayalım. Ekle diyelim. Buradan pie chart'a gelelim. Pat diye pie chart açıldı. Değil mi? Şunu da birazcık büyütelim şöyle. Hı. Tamam mı? Pie chart böyle bir şey. Şimdi yani grafik burada bitiyor aslında. Fakat bu grafikte birazcık daha neler yapabiliriz? Şu menülerden ona bir bakalım. Şimdi mesela grafiğin üzerine tıkladığım zaman, şuraya tıkladığım zaman buradan da tasarım biçimle alakalı bir şey geliyor. Ya da mesela burada grafik alanını biçimlendir var. Tamam. Grafik alanını biçimlendirmeden mesela şu alanın rengiyle alakalı şeyler yapabilirsiniz. Şöyle olsun, düz dolgu ama hatta ben şöyle söyleyeyim. Şimdilik burayı hiç oynamayalım. Tamam, kalsın. İlk başta bir şuradan gidelim. Daha iyi olacak. Şimdi şu tasarıma bakalım.
Yani şurayı tıkla, açılan menüden tasarıma gel. Tasarıma geldikten sonra şuradan bir şey seçelim bakalım. Yani burada bir kural yok. Aslında kafana nasıl güzel geliyorsa, nasıl hoş geliyorsa bunu seçebilirsiniz. Mesela şunu seçelim. Tamam, okey. Şimdi bunu seçtik. Değil mi? Yine aynı şekilde grafik türünü buradan değiştirebilirsin. Renkleri değiştirebilirsin. Vesaire vesaire. Şimdi şu görmüş olduğunuz ne diyelim göstergeler, şunu kapatalım. Göstergelerin biçimiyle alakalı burada bir şey var mıydı? Onu hatırlayamadım. Pivot chart analizini değil. Tasarıma gelelim. Yok, hayır. Şuraya gelelim. Göstergeyi biçimlendir diyelim. Göstergeyi biçimlendir nasıl olsun? Mesela sağ üstte mi olsun? Mesela altta olsun. Tamam, okey, altta olsun. Hatta bunun hazır gelmişken, seçiliyken birazcık da boyutunu büyütelim. Değil mi? Şöyle. Hı. O da güzel oldu. Ben sütun grafiğini bir şey anlatmadım. Yani şimdi farkına geldim. Mesela bakın. Şimdi böyle bir dağılım var ya. Tamam, okey, ama bu dağılımda mesela kim, ne? Mesela şu turuncuya bakıyorsun. Bu turuncu azalmış atıyorum falan diyebilirsin belki. Ya da şöyle de yapabiliriz. Bunu seçip sağ tuş yapıp bakın add label ya da veri etiketleri ekle derseniz, tamam mı? Buraya mesela bunun datasının kaç olduğunu buraya ekleyebilirsiniz. Yani çünkü ben belki bunu da görmek isteyeceğim. Tamam mı? İşte örneğin sarı olan Kemal ama bunun kaç? 77'ymiş. Şunu birazcık daha böyle kalın yapalım. Tabi bunda farklı şeyler yapabiliyoruz. Birazcık daha oynayacağız. Aslında hepsinin mantığı aynı. Yani görüyorsun, bir şey seçiyorsun. Sonra oradaki sana verilen tasarımlarını, renklerini vesaire değiştiriyorsun. Şu renklere gelelim. Renklerde fena değil galiba. Şöyle de yapabilirsin. Önemli değil, böyle kalsın. Çok şey değil. Mesela bakın şunları, tamam mı? Şu pivot tablodan direkt aldık ya. Buraya gelin. Mesela büyükten küçüğe yaptığınız zaman bunların da değiştiğini göreceksiniz. Yani ilk başta Ali'den başlatıyor falan filan. Tabii onu değiştirince bunlar tekrar eski büyüklüğüne geldi. Şimdi biraz büyütelim. Heh. Tamam, bakın bu şimdi şey oldu. Ali, işte İpek, Hazal, hani bunların da. Gerçi bu, ha evet, Ali, İpek, Hazal, Zeynep aynı sırayla gidiyor. Şimdi şöyle yapalım.
Pardon. Şuraya tekrar gelelim. Tasarımla alakalı şeyleri anlattık. Biçimle alakalı bir sürü şey deneyebilirsiniz. Yani bunun içini boyayabilirsiniz falan filan. Ben bir de sağ tuş yapıp bir şeylere bakalım. Neyi değiştirebiliriz? Mesela veri etiketlerini biçimlendir. Şimdi veri sağ tuş yapıp veri etiketlerini, yani format data labels dediğin zaman mesela buna sadece değeri göster diyebilirsin ya da yüzdeyi de göster diyebilirsin. Yani şu vatandaş 137 adet hata yapmış, tüm hataların %14'ü gibi. Tamam mı? Etiket konumunu buradan değiştirebilirsin. Dışarı alalım. Sanki dışarı daha iyi oldu. Bunun dışında dıt dıt dıt, şunları mesela içini doldurabilirsin. Şu an bunlarda dolgu yok. Kırmızı olsun. Yani şu an çok böyle gözüme hoş gelmiyor ama size anlatmak için böyle şeyler yapıyorum. Bunları şekillen sonra buraya, mesela buraya tıklayalım. Tamam mı? Yani direkt pie chart seçelim. Şuna sağ tuş diyelim. Veri grafik türünü değiştir değil de şöyle veri serisini biçimlendir. Veri serisini biçimlendir dediğiniz zaman da bakın pasta dilimlerinde ayırma yapabiliyorsunuz. Yani şöyle. Tamam. Hatta şöyle yapalım. %5 diyelim mesela. Bu da daha güzel oldu. Değil mi? Aynen. Tekrar seçelim. Hatta burada mesela sadece bunu seçip, tamam mı? Böyle de ayrı gösterebilirsiniz. Tamam mı? Bunlarla biraz oynamak lazım işte. Mesela buraya tekrar gelelim. Sanki sağda yapsak nasıl olur? Ya bence sağda en güzeli oldu ya. Değil mi? Aynen. Bu şekilde güzel oldu. Hatta renkler çok yakın oldu. Renkleri bir daha bir gelelim. Tasarıma. Renk değiştir. Aynen. Bu şekilde daha iyi oldu. Bakın gördüğünüz gibi yani olayımız görselleştirmek. Bir sonraki derste de şey yapalım. Çizgi grafiği yapalım. Teşekkür ederim.